Merhabalar, bu videoda bilsem mülakat sınavı hazırlık sorularımızı cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuzda şekiller verilmiş ve bunlar karşılığında rakamlarla eşleştirilmiş. Kırmızı üçgen 1, mavi üçgen 2, sarı üçgen 3 şeklinde. Kareler var yine farklı renklerde. Mavi kare 4, pembe kare 5, yeşil kare 6. Altta da 3. sırada beşgenlerimiz var. Yeşil beşgen 7, pembe beşgen 8, mavi beşgen 9 şeklinde. Bize bu soruda 7, 5 ve 1 rakamlarına gelecek şekilleri soruyor aslında. Hemen 7'yi buluyoruz. 7 yeşil beşgen, 5 pembe kare, 1 kırmızı üçgen. Bu tarz sorularda soruyu doğru anlamak ve hızlı cevaplayabilmek önemlidir. İkinci sorumuza geçelim. Tabloya göre soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Bilsem mülakat sorularında da bu tarz sorular sorulabilir. Az önceki soruda da belirttiğimiz gibi cevap verilen süreler önemlidir. Bir soruya ne kadar hızlı cevap verdiğimiz önemlidir. Bu soruyu incelersek farklı şekiller görüyoruz. Daha sonra iç içe geçiyor bu nesneler birlikte. Kare, ikinci sıradaki kareye bakıyorum. İçerisinde siyah bir yıldıza benzeyen şeklimiz var. Üçüncü satırda ise pembe olmuş bir şekil. Diğer tarafa bakalım. İkinci sütunda yine kare, kar tanesi karenin içine geçmiş. Kare, pembe renk olmuş. Beşgen içi boş, beşgen içine çiçek gelmiş. En son şekilde yine beşgen olmalı. İçine gelecek şekil çiçek pembe olmalı. Üçüncü sorumuza bakalım. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Turuncu beşgen, pembe beşgen, mavi beşgen, turuncu beşgen. Bunu bir örüntü olarak kabul ettiğimizde renklerle yapılmış bir örüntüdür. Örüntünün kuralı turuncu, pembe, mavi beşgenler birer kez tekrar ederek devam ediyor. Burada bakın turuncuyla başa dönmüş. İkinci sırada o zaman turuncudan sonra pembe beşgen gelmeli. Dördüncü soru, verilen sayı dizisinde soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Bu sorumuzda ise sayılarla bir örüntü oluşturulmuş. Sayılar artıyor mu azalıyor mu, nasıl ilerliyor bakalım, kuralı bulalım. 5, 3, 6 şeklinde ilerliyor. Bakın hem azaldı hem arttı. Kaç azaldı? 5'ten 3'e 2 azaldı. 3'ten 6'ya 3 arttı ya da 2 kat arttı. 6'dan 4'e 2 azaldı. 4'ten 8'e 2 kat arttı. O zaman bu örüntünün kuralı 2 azalan 2 kat artan örüntü.
8'den sonra da 2 azalması lazım. O zaman soru işareti yerine 6 rakamı gelmelidir. 5. soru. Bize verilen nesnenin kare şeklinde beyaz boş bırakılan kısmına hangi parça gelmelidir diye sorulmuş. Bakalım, kahverengi tam tamamlanmamış. Pembe olmalı burada. Lacivert olmalı. Daha sonra turkuaz rengi olmalı. Alttan bakıyoruz hangisi buna uygun. Evet, turkuaz var. Bakın şu köşede de küçük bir sarı parça olmalı. Çünkü onun da içine girmiş biraz kare. Hepsini incelediğimde bakın bu seçenekteki verilen parça doğru görünüyor. Altıncı sorumuza geçelim. Verilen, açınımı verilen şeklin birleştirildiğinde hangi görsel haline geleceği sorulmuş bize. Katlanan yerlerden katladığımızda kareler üst karşılıklı olacaktır. Burası dikdörtgen, dikdörtgen üste gelecek. Sanki bir kare prizma gibi görünüyor en başta ama B seçeneğindeki gibi. Aslında şu parça da uzun olduğu için burası da ortadan katlanır ve şu şekilde bir ev şeklini alır bu görsel. C seçeneği o zaman doğru cevap diyoruz. Bilsem sınavına, bilsem mülakat sınavına hazırlanan öğrencilerimiz genel yetenek mülakatı için bu videoyu sonuna kadar izlemelidirler. 11 sorumuz var. Video tamamlandıktan sonra Uzaktan Öğren YouTube kanalında yine bilsem genel yetenek soruları ile ilgili, bilsem hazırlık soruları ile ilgili farklı videolarımız var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Güncel videolardan haberdar olabilmek için de kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 7. soru. Yine bize bir nesne verilmiş. Beyaz boş bırakılan yerlere hangi parça gelirse tamamlanmış olur. Bakıyoruz. Nasıl ilerliyor şekiller? Şu şekilde sekizgen parçalar var. Aralarda da koyu renk kareler var. Birbirine birleştiriyor şekilleri. A seçeneğine baktığımızda evet, sağ soldaki koyu renk kareler doğru. Burada koyu renk kare var. Evet. Aşağıya doğru ilerlediğinde bakıyoruz. Şu kısımda burada var gördüğümüz gibi. Daha sonra burada yine sekizgen olmalı ama şu parçada koyu kare var mı? Yok. B'ye bakalım. Burada da soldaki kare yok. Diğer seçenekte ise üçüncü seçeneğimizde evet koyu renk kareler eklenmiş. Bu parçayı eklediğimizde nesneyi tamamlamış oluruz.
8. soru. Önce soruya bakıyoruz. Doğru algılamamız lazım. Kelimeler verilmiş. Yan tarafta rakamlarla eşleştirilmiş. Bu tarz sorularda genelde her harf için bir rakam seçilir ve kelimeler bu şekilde sayılarla, rakamlarla eşleştirilir. Çam sözcüğü bakın 6, 2, 8 şeklinde kodlanmış. Gel sözcüğü 1, 4, 9 şeklinde kodlanmış. Aç sözcüğü 2, 6 şeklinde kodlanmış. Bize elma sözcüğünün hangi sayılarla kodlanabileceğini soruyor. E'yi o zaman yukarıdan bulalım. Var mıydı? Gel sözcüğünde var 4. 4 gelecek. L harfi yerine 9. M harfi yerine 8. A harfi yerine ise 2 rakamı gelmelidir. Elma sözcüğü de bu şekilde kodlanacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda tabloya göre soru işareti yerine hangi rakam gelmelidir demiş. Daha önceki videolarımızda da buna benzer sorular çözmüştük, cevaplamıştık. Yine buradaki sayıların hangi kurala göre ilerlediğini bulmalıyız. Genelde soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya doğru toplanarak ilerliyor olabilir. Bakın 2, 4, 3 şeklinde ilerlemiş. Toplamını bir bulalım. 2, 4 daha 6, 3 daha 9 yazalım. 5, 3 daha 8, 1 daha 9 oluyor. O zaman 3. sütunda da 2 ile 7'nin toplamı 9'dur. 9'u geçmeyeceği için soru işareti yerine 0 rakamı gelir diyoruz. 10. soru. Bu soruda ise şekillerle yine şifreler oluşturulmuş. Her bir şekil için farklı rakamlar verilmiş. Örneğin mavi kare için 1, pembe kare 2, sarı kare 3 diyelim. Üçgenler için yine farklı renkler için farklı rakamlar, 1'den 9'a kadar rakamlar verilmiş. Daireler için de 7, 8, 9 şeklinde, renklerine göre tabii 7, 8, 9. Bize sorduğu ise kare, üçgen ve daire. Tabii renklerini dikkate alaraktan mavi kare, pembe üçgen, sarı daire. Bu şekiller nasıl kodlanır diye soruyor. Yukarıdan yine hızlıca bulmamız lazım. Mavi kare 1'di. Pembe üçgen 4, sarı daire 7. O zaman 1, 4, 7 şeklinde ya da 147 şeklinde kodlanır diye cevap verebiliriz. 11. sorumuz. Bu soruda da yine görsellerle, nesnelerle bir örüntü oluşturularak tabloya yerleştirilmiş. Burada yine kuralı bulmamız gerekir. Bakın soldan sağa doğru bakarsam üçgen, daire, beşgen şeklinde ilerlemiş. Her birinin içinde farklı nesneler var.
Daire, beşgen, üçgen şeklinde ilerlemiş. Yine her birinin içinde farklı nesneler var. Beşgen, daire. Sırada ne olmalı? Üçgen olmalı. Seçeneklere bakıyoruz. Hangi üçgen olabilir? Yeşil üçgen var. İçinde sarı beşgen. Turuncu üçgen var. İçinde sarı beşgen. Burada şimdi mor kullanılmış, yeşil kullanılmış. O halde turuncu üçgen olmalıdır diyoruz. Cevap C oluyor. Bu videomuzda sizler için bilsem mülakat sınavına katılacak öğrenciler ve bilsem sınavına hazırlanan öğrenciler için önümüzdeki yıl içinde olabilir, bu yıl içinde olabilir. Hazırlık sorularımızı cevapladık. 11 farklı soru vardı. Güncel paylaşımlarımız devam edecek. Bilsem hakkında ayrıca ilkokul eğitim videolarımız da paylaşılmaya devam edecek. Kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.